Günaydın. Bu sefer moraller bozuk. Hasan açılışı yapmadı. Arabasıyla gelecekler var. Nereye gidiyorduk?
Yunanistan'a doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Hasan'ı aratmayanlar var aramızda. Ulan nereye gidiyorduk? Bir antik kente gidiyoruz ama. Ali, Halikarnas mıydı neydi ya?
İsmini bizim de bilmediğimiz.
<laughs> Neydi vallahi unuttum. Adem Bey en önde. Bu sefer ben arkadayım. Yol üzerinde mola verdiğimiz bir yer. Böyle yerel satıcılar var. Etrafta.
Herkese merhabalar. Hava güneşi on iki derece. <laughs> Tarih on yedi Ocak.
O tarih on yedi Ocak.
Ama tutturacağız on yedi Ocak'ı bir gün.
Bugün de neredeyiz? Diyarbakır Silvan'dayız. Bana hoş geldiniz.
Ara, aramızda, aramızda yeni yüzler var ya.
Silvan.
Siz tabii eski katılımcısınız ama şurada bir arkadaş var.
Ee,
<laughs> Şurada.
Daha önce daha önceden gerçi ilk videoda hani
Berat Reis.
Ve Photoshop olarak gelmişti.
şey olarak gel- gelmişti ama Photoshop olarak gelmişti de.
Lan Berat Hoca selam göndersene. Reis'e selam gönderiyoruz. Bugün aramızda görmeyi çok isterdik ama olmadı. Bir dahakine.
Hastalık sakatlık sürecinden sonra.
Buradan Berat hocama selam gönderiyoruz.
Evet, neredeyiz?
Evet, burası arkadaşlar tarihi yapı olarak, ya o kadar da değil, o kadar gitmedik.
İran'ın Tahran bölgesindeyiz. Oğlum İran'a benziyor.
Tarihi yapı olarak çok eski bir yer. Yani eski dediğim siz zamana hesap edin artık.
Beş gün önce.
Baran burayı senin dedelerin yaptı diyorlar. Doğru mudur?
Bizim dedeler şey daha çok harç sıva işi şey.
<laughs> Cizre'den çağırmışlar inşaat için.
Ee, rehberimiz Adem Bey büyük ihtimalle açıklamalarda bulunuyor.
O kadar fazla. Böyle bir yere geldik şimdi. Kahvaltı yapacağız.
Ee, yaşlı çınarımız Ali amca.
Bizim grubun en küçük üyesi.
Ali amcayı da çekelim.
Evet. Ali amca konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Ali amca.
Teşekkür ederim.
Ali amca grubumuzun en küçük üyesi hocam bu arada. Ee, gerçekten her sene işte kimseyi kaptırmıyor böyle. Bizim yaş ilerliyor ama Ali amcanın yaşı giderek küçülüyor.
yetmiş sekiz yaşındayım.
Maşallah.
Evet.
Maşallah.
Yani ben yerleştiğim
Maşallah amca.
Allah uzun ömürler,
Allah
Çok güzel.
sağlıklı ömürler nasip etsin inşallah Ali amcamıza.
uzun ömürler versin. Sağlıklı ömürler.
tarihi çok seviyorum. Tarihin içinden geliyorum.
Sporu da çok seviyorsun Ali amca bence. Yani.
Müze, müzede emekliyim. Alanya Müzesi'nin gişelerde çok çalıştım ben.
Güzel. Atalar Likyalılara uzanıyor herhalde. Var mı?
Likyalar evet aynen.
Belki.
<laughs> Var değil mi?
Bir kuşak öncesi.
<laughs> Bir kuşak önce.
Bir, bir kuşak önce.
<laughs> Likya, Likyalıları görmüş herhalde Ali amca, öyle diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Hiçbir Likyalı e, bizim kadar yürümemiştir bu Likya yollarını.
<laughs>
<laughs> Biz onlardan daha fazla yürüdük.
Likyalıların ikinci jenerasyonu Baran da burada.
Bizim ben bir önceki kuşak yine bize laf düşmez ya.
<laughs> Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Maşallah aynen.
Bu arada sana serum takmıştım Ali amca. O da videoya eklensin diye konuşuyor. <laughs>
Böyle bir soframız var. Yap bakalım şovunu. Evet, Hasan'dan şimdi avokado salatasından bir şov geliyor. Ceviz şovu izliyoruz.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız. İşte bu ya.
Burada bir tane boş var ama.
Avokado.
Merhabalar, memnun olduk.
Sizi tanıtır mısınız kendinizi?
Ben Murat. Başkan diye
Yeterli.
Başkan lakabı
Başkan derler.
Adı yoktur, namı vardır.
Sadece ölüler görür. Gözlüğü takmış zaten.
Aynen, aynen. Pala.
Şuradan
Böyle bir soframız var.
Antalyalı Cem Yılmaz.
Ama sıkmam lazım hocam.
Şu açıdan şöyle bir şansınız var. Ee, buranın e, şeyi var, kazıcısı vardı. Cevdet Bayburtluoğlu, profesör. Ee, adam vefat etti, Allah rahmet eylesin.
Murat abi ne güzel.
Ee, onun onunla ilgili şöyle bir şansımız oldu. Ee, o burada görev yaparken yaşı bayağı ilerlemişti. Burada inme geçiriyor. Ee, o zaman ben Finike'deydim. Finike Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınıyor. Ondan sonra tedavisinin ileri taşınması için İstanbul'a götürülmesi gerekecekti. Hoca e, o zamanın Turizm Bakanı Ertuğrul Günay'ı biliyorsunuz. Ondan rica etmiş. Demiş ki ben demiş bir daha dönemeyeceğim büyük ihtimalle demiş. Orası benim için çok önemli. Arykanda. Yani gitmeden son bir kez görmek istiyorum e, demiş. Hatta onunla ilgili olarak Finike, Presta Finike Otel'de bir seminer yapıldı böyle. Orada konuşma da yaptı. O arada hani şey tekerlek sandalyeyle hareket edebiliyordu o zaman. Tedavisi devam ediyordu bizde. Çok böyle duygusal da bir konuşma yaptı gerçekten de. Ondan sonra o zaman başhekim beni çağırdı, dedi ki böyle böyle bir görev var. Ee, hocaya sen eşlik edeceksin havalimanına kadar, Antalya'ya kadar. Önce buraya gelecek, burada buraya gezeceğiz. Sonra buradan e, çıktıktan sonra ambulansla da havalimanına ben bıraktım hocayla. Hocayla böyle bir yedi sekiz saat birlikte vakit geçirme şeyimiz oldu, şansım oldu yani. Bayağı sorular sordum, adamı da yordum yani inşallah. Havalimanına bırakırken dedim ki hocam hakkını helal et, ben dedim seni bugün çok yordum falan. Yok dedi, ben dedi böyle dedi gerekli sorulardan yorulurum. Gerekli güzel sorular beni yormaz demişti. Hiç unutmuyorum. Allah mekanı cennet eylesin. Size ara ara onun anlattığı birkaç şey, özel şey anlatacağım yani. O ilk başladığında işte ilk şeyken yeni mezun olmuş şeyden, arkeolojiden. Bir yeri kazmam gerekiyor diyor. Böyle kazmam lazım diyor. Antalya'da arıyorum da bir Likya şehri olsun istiyorum diyor. Faselis'e gittim, kapılmış diyor. Ondan sonra Demre'ye geldim de Mira kapılmış, kazılıyor falan diyor. Olimpos'a gittim, kazılıyor falan. Sonra diyor burayı gezerken diyor e, Arykanda diye bir yer var dediler diyor. Buraya geldim, burada diyor işte muhtarla falan konuştum diyor. Bir görelim falan dedim diyor. Geldim baktım diyor. Burada diyor bir antik şehir, yani Likya şehrinin barındırdığı her şey var diyor. Su kanalları var, tapınak var diyor, hamam var.
Ee, antik tiyatro var. Ee, ben diyor kesinlikle diyor burayı kazacağım dedim diyor. O başlamış. Yaklaşık yirmi yirmi beş yıl burayı kazmış.
yetmiş birde başlamış, seksen ikide ben iki sefer buraya uğradım, kendisi buradaydı daha.
Aynen. Bunlar geçimlerini daha çok e, ağaç, kereste ticaretiyle yapıyorlarmış. Buradan kestikleri keresteleri e, Finike'ye ve şeye göndererek hem lima, şey tekne yapımını hem de inşaat yapımında kullanıyorlarmış yani. O yüzden geçimin büyük nedeni bu. E, yalnız e, Arikandallar Finikeliler tarafından böyle ciddi bir eleştiriye maruz kalıyor arkadaşlar. E, ve maruz kaldıkları şey şu: tembel ve zevkine düşkün insanlar olarak tanım Finikeliler. O dönem tabii çok çalışkan olmanız lazım. Her şeyi yapmanız lazım. Ee, ama Finikeliler Arikandallar için tembel ve zevkine düşkün insanlar olarak bir tanımlama yapıyorlar. Ee, ben şimdi şu buraya baktığımda adamlar ne kadar zevkine düşkün olduğunu, ne kadar böyle sanata önem verdiklerini, ne kadar mutlu ve huzurlu olduklarını ben buraya kendim geldiğimde de ben hissedebiliyorum yani. Bu açıdan da bura benim için çok özel bir yer gerçekten de.
Buraya çıktım. Niye çıktım? Nasıl çıktım? Ben burada nasıl ineceğim?
Sen nereden çıktın oraya?
Utku hocam burada burada.
Evet, hadi gidelim.
Utku hocam buyurun.
Hadi gidelim.
Abi ne oluyor burada?
Ne oldu? Hayırdır? Ne varmış abi burada?
Abi kaçırdı.
Ne yapıyor ya? <laughs> Kurtarıyorlar. Umki ekipleri kurtardı Hasan'ı. <laughs>
Hasan arkada bırakmadık. Bu da nasıl bir ekip olduğumuzu gösterdi.
Vallahi bravo. Evet, bugün Arykanda Antik Kenti'ndeyiz. Gezimiz başladı. Şimdi gidiyoruz.
Burası hocam.
Evet abi.
E, demirci dükkanı. Şehrin e, demirci dükkanı olarak tahsis edilmiş, çok uzun yıllar öyle e, kullanılmış ama aynı zamanda da bir bölümü de hamam olarak e, kullanılmış. E, ama esas görevi demircilik. Bu, sonraki yıllarda zaten hamam iptal edilerek tamamen demirci dükkanına çevrilmiş durumda. O dönemde demirciliğe ne kadar önem verildiği yani binanın kendi yapısından da e, görebileceksin.
Tahta ne işe yarıyor?
Duvar düşmesin.
Roma dönemi büyük ihtimalle Roma sütunlara bakıldığında da zaten Roma dönemi çok andıran yapı. Ameno Dorime.
Kilise mi? Aa bu kralın masası mı?
Baba o
Adem. Kral burada oturuyor.
Burada bu kolonları görüyorsanız eğer bir Roma dönemine baktığınızı gösterir bu. Kolonlar ve kolonların oturduğu ayakları görüyorsanız Roma dönemidir. Özellikle yuvarlak formda yapılmıştır. Ee, çok uzun yıllar, yaklaşık bin yıla yakın Romalıların kontrolünde kalıyor burası.
Vay be.
Ama burayı çok zor fethediyorlar. Birkaç kere kuşatıyorlar ve alamıyorlar. Likyalıların dedim ki en büyük özelliği inanılmaz onurlu, şerefli ve özgürlüklerine düşkün insanlar. Asla esareti kabul etmiyorlar. Son ana kadar savaşıyorlar. Ali amca gibi.
Viyanalı, Viyanalılar gibi.
Asla asla teslim olmuyorlar.
Ali amca.
He, bu arada arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Lütfen herkes müze kartını alsın. Bundan sonra yürüyüşlerimiz hep antik kent ve müze kartla gireceğimiz yerlerde olacak.
Bundan sonraki haftalarda yani.
O yüzden hani herkes hafta içerisinde edinsin, altmış liradır. Ee, bütün şeyleri, bütün yıl boyunca evet, online olarak alabilirsiniz.
Online olarak da alınabiliyor. Türkiye Müzeleri uygulamanın ismi.
E-Devlet üzerinden al, evet, alabilirsiniz. Şimdi bildiğiniz devlet dairesi, yani büyük ihtimal içerisinde adliyenin, yani hukukların bilinen de olduğu çok büyük bir devlet binası. İçerisinde hamam bile bulunuyor. Hem burada çalışabilecekleri ciddi büyük alanlar mevcut. Hem vakit geçirebilecekleri çok güzel mekanlar yapmışlar. İçinde de bir çeşit hamam bulunuyor. Daha önce de bahsetmiştik. Likya şehirlerinde mutlaka en az iki tane hamam oluyor. Bunun nedeni şu. O dönem için çok fazla görülen salgın hastalıkları direkt olarak gelip gelen tüccarlar ya da dışarıdan gelen insanlar vasıtasıyla şehre yayılmasın diye öncelikle gelenler ilk şehrin girişindeki hamamda yıkanıp temizlendikten sonra şehre girmeden izin veriliyor. Bir de onun dışında halkın kendi kullandığı daha konforlu, daha büyük hamamlar var. Bunun içerisinde zaten hem çalışma alanlarını göreceğiz hem de hamamı, çok büyük bir hamam göreceğiz. Bayılacaksınız. Orada çok güzel bir şey var. Ee, an oluşuyor. İnşallah o da oluşabilir. Olursa çok çok güzel olacak. Bu binalarda çatıları göremeyeceksiniz. Çatılar yapı olarak ahşapla yapıldığı için e, tarih boyunca Likya şehirlerin hepsinde bunu bariz görürsünüz. E, çatılar yok olmuştur. Çatı göremezsiniz. Form. Eğer taş formunda yapılmamışsa şunun gibi e, form göremezsiniz. Genel olarak kapatmaları ağaçla yapıyorlar. Yani. Spartaküs dizisini izleyen arkadaşlar varsa bu yapının ne olduğunu çok bariz şekilde anlayacaklardır.
İkinci sezon mu, ilk sezon mu?
Ee, ilk sezon özellikle. Arkadaşlar burada küçük bir havuz var. Sıcak bir havuz.
Aa tamam.
Burada e, banyo yapıyorlar.
Tamam.
Ben söylemiştim zaten.
Eğleniyorlar. Ve şu gördüğünüz şeyin üzerinde
Tahmin ettim.
Masaj yaptırıyorlar.
e, meyveler, içkiler, yemekler var. Burada eğleniyorlar, sohbet ediyorlar, kararlar alıyorlar. Aynı zamanda da eğleniyorlar.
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 Adem abi banyoda ne karar alıyorsun?
Spartaküs'ü bilenler, izleyenler konuya daha hakim olacağını düşünüyorum.
E, o yüzden e, kameralar karşısında daha da detay vereceğim. O kadar zevkine düşkünler. Yani Finikelilerin aslında Likyalarla ilgili e, yaptığı bu itham bir noktaya kadar doğru. Zevk düşkünü ve tembel adamlar olarak yapıyorlar. Gerçekten zevklerine çok düşkünler. Çok refah bir toplum. Yani burada yaşamayı çok isterdim o dönemde. Şu havuzda <laughs>
Adem abi o zaman da enflasyon ne durumda? Ben onu merak
enflasyon yok. Orada çok zenginler. Yani çok zenginler gerçekten de. Bu bölge bir ticaret ağının ortasından geçiyor. Yani bir ticaret yolu var. İşte bu özellikle Antik yol dediğimizde ticaret yoludur aslında. O yüzden bu şeylerden geçtiği için çok zenginler.
Soruları bile bilgi yüklü.
Ya işte.
Hocam giderek güzelleşmiyor mu ya?
Kesinlikle öyle. Gayet güzel.
Genel fikriniz nedir hocam gördükleriniz kadarıyla?
Bence bence çok güzel.
Performans çok artan bir şey burası.
Yani evet.
Ben o yüzden çok seviyorum. Bu gezdirme formunda da böyle giderek artan bir tempo olduğu için aynen gerçekten onu istiyorum.
Giderek temposu yükselen filme benziyor yani. Gerçekten çok güzel. Çok hoş.
Son noktada zirve olacak. Zeminde çok fazla kum görürsün dedi. Bunun nedeni ne dedi sence dedi. O dönemde e, ciltlerini korumak için hem güneşten hem de ciltlerini beslemek için zeytinyağı kullanıyorlar. Yani bizim hani yağlı güreş gibi zeytinyağı kullanıyorlar ve zeytinyağı kullandıktan bir süre sonra oradan arınmak için kum kullanıyorlar.
Hmm.
Üzerlerine kum sürüyorlar ve böyle ince bir tarak gibi şeylerle o kumu arındırıyorlar.
Vay be.
Ondan sonra hamama girebiliyorlar. Hocam dedim, hamamlar üç bölümden oluşuyor. Şu an son bölümündeyiz. Soğuk bölümündeyiz. Biraz önce ılık bölümü, orta bölümde sıcak bölümü yok. Burada soğuk bölümü. Yani insanlar giriyorlar. Önce biraz ısınıyorlar. Sonra kırk derecelik suda yıkanıyorlar.
Ee, Utku Hocam şöyle bir
Buyurun.
Suları, bunlar sular buradan geliyor sular.
rivayet de var. Tekerlek burası. Tekerlek icadından sonra tekerlek fabrikası olarak kullanmışlar burayı.
Gelen sular buradan alıyorlar. Burada kontrol ediyorlar.
Peki.
Tekerlek olarak.
Murat Bey, teşekkür ediyoruz bu değerli tarihi
Ee, suyun sıcaklığı korumak için
Yani mitolojide.
bilgilerinden ötürü. Peki. Mitolojide bir de.
Ben demiyorum.
Doğru.
hayatımda gördüğüm en güzel kamp alanlarından bir tanesi.
Rahatlığa bak ya.
Nasıl?
On numara. Valla Likyalılar bu kadar zevki çıkarmadı Adem abi.
Muhteşem.
<laughs>
Bildiğimiz e, tipik antik şey Likya dönemi e, bu kapaklı şeyler içerisinde yapılıyor ama çok büyük ihtimalle ben beklediğim burada üç tane kral mezarının olması lazım. Ama gördüğünüz gibi hiç yok. Ee, benim kendi teorim vardı. Buraya elli kere gelmiş, burnunu biraz açmış bir adam olarak. Şurada gördüğünüz şeylerin, bitkinin bu başlarına taktıkları şey olabileceğini düşünüyorum yani kendi kafamdan. Burası ilkbaharda yemyeşil oluyor ve sonra bahara doğru da şu rengi alıyor. Çok muhteşem bir renk alıyor. Bu bayağı uzuyor. Yani onu başlarına o taç olarak kullanmış olabilirler. Hatta benim kendi teorim, bunu uyduruyorum yani. O dönemden kalmış olabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar burada çok özel bir işaret var Light'in üzerinde. Ben bunu biraz araştırdım. Light'ın üzerindeki bu işaretin ne olduğu, neyi temsil ettiği, hangi dilde yazıldığı henüz bilinmiyor. İşte böyle.
Ee, Utku Hocam şirket ismi olabilir mi?
İğrenç ya.
Ee, Utku Hocam bu mezarı dokuyan e, heykeltıraş kör oldu diyorlar.
Kör oldu.
<laughs>
Bu Likyalıların bölgeye hakim olmaya başladığı, yükselmeye başladığı görünüyor. Milattan önce iki bin yılında en üst eserlerini veriyorlar. Milattan sonra sıfır otuz yedi gibi falan Roma'nın etkisine giriyorlar. Bin yılda öyle devam ediyor. Sonra da yok oluyorlar yani nedense. Likya döneminden beri varlığını ve yerleşimi olan tek bir köy var. Kaleköy. Olsun Cevdet Bayburt Hoca tarafından belli bir şekilde tamamlanmış bir e, tapınak çatısı diyelim. E, arkadaşlar Likya uygarlığının adı ülke olarak ışık ülkesi diyorlar. Yani bir çeşit güneş, yani güneş tanrısı. Yukarıda gördüğün işaret de o zaman yöneticilerin güneşe benzetiyor. Yani ışık ülkesi. Kendilerini öyle tanımlıyorlar. Bence sonuna kadar da hak ediyor yani.
En son gördüğüm ekip ağacın
Evet, antik Likya'dayız bu, şu an.
Hazır mısın? Antik Likya. Hasan Bey, ya elini uzat, uzat ya sen.
Ben dedim ya,
Hatırlıyorsunuz değil mi o sahneyi? İlk yürüyüşten.
Hatırlıyorum.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Hatırlıyorum.
Peki.
eğitim amaçlı çekmedim sizi.
Kesinlikle.
Biliyoruz ya.
Dedim biraz kondisyon olsun.
Sen de olmasan spor yapamayacağız.
Ya ben de olmasam
Hocam buraya bir gülme efekti.
Bu tür yerlerin o dönem için en büyük sıkıntısı ne tabii ki? Ee, su.
depremi düşünmemeleri.
Su problemi. Bunu da bu şekilde yere kazılan büyük su depolarıyla çözmeye çalışıyorlar. Tüm antik Likya şehirlerinde bunu görebilirsiniz.
Ne bileyim yıkılmasından bahsediyor zannettim.
Ee, Aykut'ta da gördüğümüz suyu kanallarla buraya getiriyorlar ve aynı zamanda yağmur suyu da kullanıyorlar.
Hmm.
Ee, ikisini birlikte kullanıyorlar.
Daha peki abi bunlar? Kim Hakan Pençe.
Buradaki en büyük şaşırtan ve yani gelişmiş özelliğe sahip olan su kanallarıdır şehrin içerisinde.
Kanallar yapsaydı.
Şehrin içerisinde bunlar görüyoruz. Şu anda bunları göremiyoruz. Çoğu kapalı ve yer altından gidiyor. Ama şehrin içerisinde bazı e, bozulan yerlerde çok bariz böyle su kanallarını görebiliyorsunuz. Bunlar özel bir tanesi de kanalizasyon sistemleri de var. Yani hem temiz suyla kirli suyu ayıracak sistemlere de sahipler.
Şöyle. Orada oturacaksın, ben şuradan çekeceğim.
Peki, amfiteyatro.
Şey, e, amfiteyatro Likya zamanında şeymiş. O zamanın işte Güldür Güldür ekibi, çok güzel hareketler falan.
Hı hı. Burada çıkıyormuş.
Burada çıkıyor. E, şaklabanlık.
Tansiyonu bir ölçtük on yedi sekiz.
Söylemeyin.
Hemen müdahale ettik falan işte düşürdük falan. Yani çok duygulandı gerçekten. Burada tam şu noktada. Acayip ya.
Sadece ölüler görür.